Basın.
Çık abi çık. Ne biberi oğlum?
Heavy, heavy, heavy,
alırız.
Öldüm.
Ölmedi amına kodumun şişmanı ya.
Valla.
Fat fuck. Orospu çocuğu ölmedi ya.
Yok yok, bir şey olmuyor.
Emin misin?
Aha.
Oğlum koca yürekli ya. Kocaman yürekli. Tamam, seni öldürüp taunt atarız o zaman. Sıkıntı yok.
Beni alacağımı sanıyorsun sen amcık.
<laughs> Abi diğer soldier kim abi? Soulless double one. Bunda trap var. Scott 107. Yalnız çok büyük oldu burası ya. Burası kocaman oldu yani. Kocaman Kocaman isimler var burada ya.
Kime? Rebber. Yok.
Tövbe tövbe.
Gelsin ya, gelsin.
Ne var kardeşim?
Abi, Ya maçın ortasında çıkar.
18-6 var mı?
Abi hayır, çağırmayın.
Yapar, beklerim.
Ben 17'yim.
Ya.
Bu kadro 8 senedir oynamıyor mu ya?
Abi Demir.
Umut bana Steam'den.
Ya Recon change level işte kanka.
Dün yazdım olmadı bu arada. Aktif.
Kanka. Yine mi one click server bu?
Aktif. Yok değil ya, bir saniye.
O zaman.
Böyle işte böyle.
Faruk, Faruk.
Oğlum map'te yazıyorduk lan Tuna, doğru.
Oğlum hangi map'i nasıl bilmeden nasıl gireceğim?
Oğlum.
Bu arada IT öndeki pekti.
Oynayayım mı, oynayayım mı?
IT'deyim, IT'deyim.
Jump at, jump at, çok bu arada.
Dur dur, heal'ım yok, heal'ım yok. Geri zekalı dur.
Orada durup bomb yersen sürekli bak hala orada duruyor bak Allah'ım. Ya <laughs> ne kadar kötü ya.
Amını sikeyim ya.
Heal at heal. Tamam gireyim mi beyler?
Aferin oğlum, bravo gerçek. Bravo.
Fark.
Aldım.
İkiden pushluyorlar bu arada. İkideler hepsi iki, hepsi iki pushluyorlar.
Arkana bir roket at. Ya inan gördüğüm en geri zekalı oyundu ya. Ben o mediyi alırım yalnız.
Nasıl ya?
Atlayana kadar öldün kanka.
Umut.
Gerçek.
Umut. Umut.
Ananı sikeyim.
Siktik mi şimdi anlamadım. Oğlum ben anladım onu. Türkiye'de var lan dominant kızlar çok.
Abi dominant olacak da böyle şey olmayacak amına koyayım. Şirek gibi olmayacak.
Biliyorum. Var, benim öyle çok vardı ya.
Olmadı, sıfırdan git. Oo. Ya Akif sen de baksana bırak.
Ah. Oğlum ben anlamıyorum, ben malım. <laughs> Bu orman oyun parkının yakınında dur lan. Bu orman onun yakınındaki gönül yarası. Gönül ne? Gönül yarası. Ha, doğru okumuşum. İhanet. Ümitsizlik. Ben anlatıyorum. Yalnızlık. Özverili eyleminizi karşılığında size nihai hediyeyi ihsan eğiliyorum. Oğlum Osmanlı Türk şey amına koyayım nerede kaldın? Ha. Sol yap. Sol yap. Sol yap. Sol. Ananın amı.
<laughs> Tamam, bunu düşünmek lazım.
Bir saniye.
15, 3, 30,
5. Sus amına koyayım. Bunun sırası vardı değil mi? İlk bölme mi yapılıyordu?
29,
6 bölü 2 bölme işareti nerede?
9, 30, 32.
Nasıl 32 dur ya, ben daha bölme işareti arıyorum. 6 bölü 2 eşittir 3. Parantez açıyoruz. 3, 3 köşe at abi. 5 çarpı 3 15. Şöyle yapalım. 15 artı 15 30 eksi 1 29 artı 6 35 eksi 3.
<laughs> Artı 5 nereden geldi oğlum?
Ne demiştin Deniz sen çıkka?
32.
Ben de 32 kere seni. Sen var ya sen piçsin. <laughs> Sen var ya. Sen büyük bir piçsin. Sen var ya. Sen var ya sen büyük ibnesin. Umudu kovala. Umudu kovala. Beni değil Umut'u kovala. Niye ben? Abi şansımı sikim orada. Ay bir daha şansımı sikim. Ya ananı sikim. Abi. Ya Allah Allah ya. <laughs> Ya. Ya Umut kafanı sikim ya. Ya Umut al şunu başımdan. Ya Umut sikeyim senin belanı. Oradan izliyorsun görüyorum.
Neyse. Ama oğlum yayındayım hadi işte. Umut gene görecek. Lan dur yavaş sakin ol. Abi KS kafama atlayacak bana heal atarken siz. Ya abi demedim mi? Demedim mi? <laughs> Gelmiyor. Lan bu ne? Velet geliyor. Abi bana katil gelmesin ya. Zaten kaçacak hiçbir yerim yok. Ya. <laughs> Ya. <laughs> Ya. Ses kas sanırım. Neyse. Kanka şey kaçırdı, şey decisive kaçırdı. Ya. Bacım. Neydi bu abi bayağı dedi. <laughs> Yani kanka kapağı bulursun. Oha. Böyle bir şey yok ya. Dedim kilitledim oğlum, kapıyı kilitledim. Ananı sikim. <laughs> Ödüm koptu. Kızlar. Ne oluyor? Ananı sikeyim. Türkiye'de iş. Yok olmaz. Onu sikeyim.
Oğlum adam aynı ekran kartıyla 5 5 FPS atıyor Umut.
Alone in the dark. Fear becomes you.
Niye kayıt banlanmadı, biz Kapkan'ı banladık? Why you guys ban the Kapkan? Fucking Kapkan.
Ananı sikerim orospu çocuğu. Amına koyayım.
Evet artık ya. Yaptı valla. <laughs> Ayağınızın amını sikeyim ya. Her yeri kapatmayın ya. Mal oğlum mallar ya. Ya Mira rotasyon açsana orospu çocuğu ne yapıyorsun? Mira, come to side me motherfucker.
Spor by scam be. Kırılmıyor kanka, ne yapayım?
Ya ne ara vurdun?
Ya ananı kendim attım. Gir Sağ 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 sağ.
Nerede ki? Bu çocuğu. Amına koyayım.
Güzel.
Tansiyonu çok hızlı arttırıyoruz amına koyayım.
Abi bir şey diyeceğim. Siz bombayı nasıl kurmanıza izin verdi bu adamlar 5 vs 3'te?
İzin vermediler. Biz kendimiz gidip kurduk abi.
<laughs>
Bu arada biz adamla bayağı iletişim kuruyoruz abi maç içinde. Siz duymuyoruz ama. Büyük oyunlar dönüyor.
Ne diyor adam sana?
Hitler intihar etmemiş.
Allah Allah. Ya.
Akif. Maçı kaybedersek AK Parti'ye basacakmış.
Ne?
Hayır bak o öyle diyor. Ben bilmem. O da dedi.
Kız mı? Kız mıymış o?
Ne kız amına ki AK Parti'ye basacakmış diyorum. Aradaki bağlantı nerede amına koyayım? Lan adam nerede amına koyayım? Yatmış mı yere? Lanet olsun. Ya bir de şuna böyle yere yatıyor ya, bunu anasını avradını sikesim geliyor ya.
<laughs>
Adam götümü sikecek. Ne yapmam lazım? Eğileyim de bari vuruş alanı azalsın.
Bu arada ekrandan yapıyorsun abi her şeyi bak. <laughs> Gibi indim. Görüyor mu neredeyiz?
Nerede olduğumuzu görüyor musun? Ben buradayım şu anda. Gözüküyor da burada her yer. Onun sikim. İttirme amanı siktiğim. Ben yapmıyorum, ben ittirmiyorum, ben ittirmiyorum.
Oraya bütün saçma salaklıklara varsa sen buluyorsun ha. Git diğer taraftaki sudan denesene.
Ya nereye gittin? Gerizekalı.
Böyle sudayken bir kere her seferinde zıplamayı dene. Yok.
Doomfist ultra mı? Oynattım.
Oynadık 4-5 kişi. Ya bütün gün yürüdük. Şey, diyoruz mesela tecavüze uğrayınca böyle mi oluyor acaba diye bir baktık yürüdük. Yani tecavüze uğramış gibi hissettim. O kadar yürüyüşün ardından.
Gayet güzel oyun.
Konya sokakları. Tecavüz.
Dön biraz orayı. Oraya dön biraz. Aynen. Yo, aşağı aşağı.
Gerçekten çok anlamlı bir oyun.
<laughs> Rüya evrenine git. Ya da itemlardan.
Abi metro seksüel ne demek? Metro mu oluyorsun direkt?
Helal olsun sana. Yar oradan. Yar beni, yar beni, yar beni. Git. Ya hadi be. Hadi be. Anlamıyorum. Ben şeyi ayarlamaya çalışıyorum. Şu ideolojiyi ayarlamaya çalışıyorum. Abi benim ideolojim harici herkesin ideoloji artıyor. Yeter be.
Adam 1000 saat oynuyor. Şöyle bakar mısın? 1000 saat. 1000 1000. Bilmiyorum, buraya gel hakikaten öldü. Hakikaten geçilmiyor. Şuraya bakar mısın? Close Combat'a sokayım ya. Ne kadar vursam o kadar çok savunuyorum. Bu ne? 1200'e çıktı ama. Churchill'ı getirin. Allah! Umut ordunun koşuşları görüyor musun? <laughs> Kavimler göç, kavimler göç. Yalnız biraz ileri mi gitsin? Sıkıştık amına. <laughs> Havayı iptal ettim çabuk. Şey Kars o Kars no düzlük. Ya Kars Kemalistmiş. Nasıl oluyor lan bu? Merhaba, merhaba. Yani ilk atı Umut bastı. <laughs> Git öl, geber. <laughs> Vallahi gidiyor, vallahi gidiyor, vallahi gidiyor. Vallahi gidiyor, vallahi gidiyor. <laughs> Kazanan demokrasi. Bu şeyi çok merak ediyorum. Ne olacak acaba? Abi daha çökmediğin yer var mı? Dakika başı biri düşüyor bunu. Abi bunun bir karşılığı olmayacak mı? Boşuna mı bekliyorum bunu? Ben bu ülkelere karşı bir şey yapıyorum. Kalk gel birleşek diyorum. Ülke yok ama. Allah herkes savaş açıyor ya. Benim malım neden niye gidiyor? Nereye gidiyor bu? Sen siyah niye savaşıyorsun ama? Niye sebebi neydi ki? Ya amına koydum ben Almanım, ben Almanım, ben Almanım. Niye bütün ajanlar başörtülü amına koydum? Türkiye mi burası? United Kingdom. Oha bu nasıl bir dönüş amına koyayım, beliniz ağrımadı mı? <laughs> Şuna bak %58. Atatürk'ün durumu nasıl lan onu bir ananı sikeyim ölmüş. Terminal yazıyor ve faillamış diyor. <laughs> Ananı sikeyim. Ya yine mi ya? Ya yine mi ya?